Hayatta insanın idealleri olmalı, güzel bir davası olmalı diye niyet ettik, ruhumuzu koyduk bu iyilik projesine. Davamızın başında anladık ki bu dava bizi aşmış, Allah Celle Celaluhu ayarlamış, yazmış, biz de onun rızasıyla davanın içinde davalarda bulduk kendimizi. Bu yazılmış davada Rabbim Hamide Aziza'nın ailesini, sevdiklerini, kardeşlerini sevindirmek istemiş belli ki. Rabbimin tasarladığı bu projede yangınımız, heyecanımız hiç bitmeden size bu proje hakkında bir şeyler söylemek isterim canlar. Yunus Emre'nin bir şiiriyle başlamak isterim. Yunus der ki, Allah'ın yarattığı bu dünyada yüz bin çeşit sevgi vardır. Bunlardan hangisinin kendine layık olduğunu seç. Biz de kendimizi en yüce olan kainatın padişahının sevgisine adadık. Rabbimin rızası ile Afrika projesine sizler ile gönül dostlarımızla niyetlerimize lütuf eyledi ki Hamide Aziza'nın hayatını size kısaca aktarmak isterim. Hamide Aziza Afrika Kongolu, İstanbul'da üniversitede okuyan dört çocuklu güzel bir anne. Eşi Fransa'da okuyor. Babası Hindistan'da yedi sene din eğitimi alıp Afrika'da dini yaymak isteyip küçük bir mescit yaptırır. Keza ömrü vefa etmeyip ahirete göçer. Ve vasiyetini Hamide'ye ve dava kardeşlerine bırakır. Kızım der, bu mescit, bu dava artık sizin. Hamide bir su ihtiyacı için bir buçuk iki kilometre yol yürüyüp tekrar iki kilometre daha yürüyüp evinin su ihtiyacını gidermek için zorluklara göğüs geren her Afrikalı kardeşimiz gibi. Şimdi Hamide'nin ve kardeşlerinin davası köyüne dini anlatıp dinimizi yaymak. Ama bunun için hepimizin el ele yürek yüreğe vermesi gerekiyor. Bu proje su kuyusu ile başlayıp babasının vasiyeti üzerine o mescitte yetişecek güzel çocuklar için dinini öğrenebilmesi için Fransızca kitaplar, Kur'an-ı Kerim, su ve bizlerin ne ihtiyacı varsa biz de bu vasiyeti Rabbimin vasiyeti bilip bu kutlu vazifede gönlümüzü, duamızı, suyumuzu, paramızı paylaşacağız. Bu kutlu davada bizimle bu davaya gönül veren kardeşlerim, bu dava bizlikten çıktı. Müşterisi Allah'tır, güllerin efendisidir. Sizlerin duası, samimiyetiyle Afrika'daki kardeşlerimizin yüzünü ve ruhunu güldürebileceğiz sayenizde. Bu projede ben de varım diyen kardeşlerime tüm kalbimle selamlıyor. Tekrar görüşmek için sizleri güzele emanet ediyorum. Hoşça kalın.
Dünyayı iyilik kurtaracak. Afrika'dan kucak dolusu sevgiler. Dünyayı iyilik kurtaracak, unutmamışlar. Ya yerim.
Dünyayı iyilik
Kurtaracak. Evet.